Merhaba arkadaşlar. Ben Deniz Ahmet Değirmenci. Size bugün Çanakkale ili Çan ilçesine bağlı Eskiyayla Köyü. Şöyle yaklaşık 400 metre civarlarında bir rakımda 40 metre, biraz küsuratı da var. 40 metre kadastral yola cephesi olan arkadaşlar 5194 metrekare tarla niteliğinde suyu olan, köye yakın olan harika bir araziye getirdim. Gördüğünüz gibi 5194 metrekarenin bir dönümü, bu bahsettiğimiz üst seviye burası. Zaten meyilli olan yer cevizlik arkadaşlar. Nereden baksanız bazı ağaçlar 20 yaşından fazla, bazıları ise yaklaşık 15 yaşında. Yani ürün veren yaşta. Son yıllarda çok bakım olmadığı halde cevizler ürün verir vaziyette demişlerdi. Evet arkadaşlar, diğer 4 küsur dönümünde de şimdi biraz sonra girebilirsem göstereceğim, giremezsem yukarıki seviyeden göstereceğim. Arkadaşlar dikdörtgen biçiminde böyle 40 metre buraya cephesi olan dikenli tellere çevrilmiş görüyorsunuz. Aşağı bölümünde de icar ile verdiğini söylemişti yer sahibimiz. Sılajlık mısır ekilmiş vaziyette olduğunu söylemişlerdi. Bunun alt tarafında da yine yer sahibinin bahsettiğini anlatayım arkadaşlar. O bölümde de bir yol ve su var. Yani yerimizin hemen böyle kapalı sistem vanayı açtığımız sulayabileceğiniz ölçüde sulak bir yer. Köye buradan şöyle gösterelim. Arabamızla geldiğimiz yerde. Buradan arkadaşlar yaklaşık 500 metre, 600 metre sonra köy sapağı var. Oradan da Eskiyayla köyün içerisine giriyoruz. Şimdi yoldan geçen bu köyden bir kardeşimizle tanıştık. Sağ olsun bize kamera tutuverdi. Bundan sonrasını şimdi ben kendim devam edeceğim. Kardeşim teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Buradan devam edeyim ben. Tamam. İstersen şurayı tutarken sen devam et. Sağ ol. Allah razı olsun. Evet arkadaşlar. Traktör de geliyor ama ne yaparız? İleride var mıdır yer? Tamam, dur bakalım. Bir şey yapalım. Evet. Burada biraz duralım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle az önce çekimimize burada başlamıştık. Traktör geldiği için arabamızı böyle buraya aldık. Şöyle yol kenarına. Kadastrol yol devam ediyor bakın böyle. Evet. <clears throat> Ne demiştik? Bir dönüm üst tarafta cevizlik var. Bakın şöyle yakınlaştırarak göstereyim. Şunlar ceviz ağaçları. Şunlar bakın. Bir dönüm burada. Aşağısı da 4 dönüm böyle bakın mısır olduğu belli. Biraz daha yakınlaştırayım. Bakın. Yine aşağıda da bir yol ve dere de olabilir. Böyle dikdörtgen biçiminde kadastral ve parsel bilgilerini sizinle paylaşacağım. Çok harika bir yerde. Bakın yukarıda da bahçeler falan var mesela. Hemen buradan bakın böyle 500 metre aşağıda hemen 500-600 sonra köy sapağı var. Köy sapağından da 300 metre daha gittik mi köy merkezine 800 metre yakınlığı var. Şimdi bakalım bir girebilirsem araziye. Size burayı göstereyim.
Benim çok hoşuma gitti. Açıklama bölümünde fiyatı gördüğünüz zaman da çok beğenirsiniz. Bakın sınırımız hemen bakın şu köşede başlıyor. Şuraları falan bizim arazimizin içinde olduğunu tahmin ediyorum. Bakın bu çitler zaten aynen belli ediyor her şeyi. Tabi. Şurada da bakın eski birkaç ceviz daha var. Şu kavak ağacı falan. Evet arkadaşlar, doğru. Bakın çit şöyle şuradan geliyor. Arabamızı gördüğümüz yerde köşede yapıyor. Harika. Yani benim çok hoşuma gitti. Bakın Cevizlik denilen bölümde bir dönüm böyle aşağı doğru eğimli yaklaşık bir 10 derece biçiminde. Daha sonra 4 dönüm aşağıda bir şey var. Ekili mısır silajı var. Şimdi şöyle yapalım. 40 metre demiştim cephe. Evet, hesaplıyorum şöyle bir. 10. Aynen. Şu anda size 5194 metrekare arazimizin şeyini gösterdim. Cephesini boydan boya. Giriş de burada. Bakın yol da belli. Şu bölümde açıp genelde girip çıkıyorlar muhtemelen. Gördüğünüz gibi. Bakalım şuradan girebilecek miyim? Bir deneyeceğim ama burada bir durdurayım. Evet. Arazimize girdim. Bakın şu anda traktör, toprak çok güzel yalnız söyleyeyim. Bakın. Harika yani. Milli bir toprağı var. Verimli. Bakın cevizleri görüyorsunuz. Şu anda pek ceviz göremedim. Çünkü bakamıyoruz demişti yer sahibi. Bakın yama olan yer belli. Hani evimizi koyabileceğimiz yer diye de düşünebilirsiniz. Evet, harika. Evet arkadaşlar. Yaklaşık 4 dönümü parsel resimlerinde de göreceksiniz. Bakın böyle mısır ekili. Tabii şimdi bu mısır icar ile verdikleri kişilere ait. Yani burayı satın alsanız da bunu eken arkadaş sözleştiği gibi almak zorunda.
Ama yine de bir konuşulur yine ayrıca. Bakın aşağı kadar böyle, yani hafif böyle meyilli arkadaşlar. Bakın dikkat ederseniz yani şurada biraz daha aşağı iniyor gibi yapıyor. Bakın damlama sulama dedim ya size. Bakın damlama hortumları da burada belli. Şöyle birazcık ortasına doğru ilerleyeyim ki biraz size manzara yapayım. Yani bugün ya da dün sulanmış olabilir, bilemiyorum. Bakın böyle harika. Yani siz de aynı şekilde mısır gibi sulamaya özel ne kadar tarımsal ürün varsa burada yapabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tarlamızın bir dönümlük kısmı yukarıdan tam göstermiştim. Bakın arabamız da tam o köşede. Şöyle göstereyim. Parselin köşesi olmuş oluyor. Bakın araba şurada. Orada aşağı doğru bir kadastral yol iniyor çünkü. Oradan bakın şöyle yeniden geri alayım. Görüyorsunuz yeri. Kadastral yolun devamı orada. Şu şekilde bir sınırımız var. Mısır'ın hizasından aşağı kadar iniyor. Evet. Yukarıda gördüğümüz şu ağaçların da altından kadastral yolu 40 küsür metre. 40 metre arkadaşlar. Kadastral yolu cephesi var. Şu gördüğümüz bölüm bakın çok fazla öyle bakım şey yok. Ceviz ağaçları var. Adedini ben açıklamada yazarım. Şimdi buradan saymadım, bana söylenmişti ama tekrar notlarıma bakar yazarım. Orası böyle meyilli hafif. Ama aracınızla aşağı kadar gelinip yani yola biraz mıcır attığımızda bakın orada yol vardı. Şöyle içinden geçti. Yürüdüğüm yeri gördünüz zaten. Bu arada sınırımızda çalı bitkileri olduğu gibi belki birkaç meyve ağacı da olabilir. Şimdi buradan şimdi yakından göremiyorum. Hani yakın olmadığım için. Şöyle aşağı kadar bir gidelim bakalım. Bize vakit gitmeden. <clears throat> Aşağıda dere mi var, yol mu var bir görelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın buralar daha alt taraf ve düz olan yer. Mısırlar burada boyuma yaklaşıyor neredeyse. Bismillah. Çok verimli. Belli yani. Evet, benimle beraber mısır tarlasında yürüyorsunuz arkadaşlar. Evet. Dikkatli gidelim. Evet bakın. Temmuz ayının neredeyse ortasına geldik. Altta dere var arkadaşlar. Acaba yol mu ki dedim ama değilmiş.
Burada çok güzel yalnız havası. Ben sesini duyuyorum, bilmiyorum siz duyuyor musunuz? Dere akıyor arkadaşlar. Gelirken üzerinden geçtiğimiz bu dere olabilir. Buralar arkadaşlar Kaz Dağı uzantıları. Terzalanın üstündeki o çam, büyük çam ormanlarından aşağı doğru Kaz Dağları'na doğru giderken ki bir köyümüz bu arkadaşlar burası. Çan ilçemize bağlı. Orman köyü. Evet bakın burada şurada fındık görüyorum. Şu fındık olmalı. Bakın ceviz ağaçları üzerinde, cevizler üzerinde bakın şu üstte de var. Dikkatli bakarsanız. Şöyle bak, yani yanlış yalandan söylemeyelim. Evet, ışığın el verdiği kadar. Böyle. Bakın. Alttan da tarlamızın yukarıya doğru görünüşü. Evet, bir tarafı yola cephe, bir tarafı dereye cephe arkadaşlar. Temmuz'da bile böyle şırıl şırıl akan bir alt tarafın deresi var. Ayrıca da kapalı sistem vanayı açtığınızda aynı buradaki mısırları sulayabileceğiniz gibi suyu da var. Ki bu su duyduğum kadarıyla içilebilir. Normal kullanması olarak kullanıldığı gibi içilebilme özelliğinde olduğundan bahsettiler. Artık onu içince, tadınca, ses edince anlayacaksınız. Evet. Bakın böyle. Etraf çok güzel bir kere yani onu söyleyeyim. Köye yakın. Yani dediğim gibi ben bizzat yoldan ölçtüğümde köyün böyle birinci merkezi gibi olan yerleşim merkezine 800 metre mesafesi var. Arkadaşlar. Oralarda değişik otlar da var. Evet. Çok güzel. Evet, bunu hemen bir an önce çekip sizlerle paylaşmak istedim. Bu tarafa tekrar yolumuz düşerse belki yeni bir videoda çekeriz ama söz vermeyeyim. İşte ne vaziyette bir tarla arkadaşlar. Hani köye yakın 500 dönüm üzeri kadastrol yola cephe bir yer olsun diyorsunuz ya. Ya da diyoruz ya. Böyle bir yer. Köye de yakın. Su sıkıntısı yok. Şekli, arazi şekli, meyli her şey çok güzel. 4 dönümü bir kere düz denecek kadar ve su tutmayacak kadar hafif meyilli, çok hafif meyilli. Bakın yürüdüm geldim, tekrar göstereyim size. Harika.
Gördüğünüz gibi çalışmışlar. Şurada eldivenler var. Buradan sonrası da cevizlik arkadaşlar. Siz isterseniz suyu buradan yukarıya da basıp böyle meyvelik haline de getirebilirsiniz. Yolumuz bu. Yani bir otomobilin dahi çıkabileceği bir meyilde, öyle çok da aşırı meyilli değil. Evet. Arkadaşlar bu sene galiba cevizlere biraz bakım istiyor olabilir. Ben hani çok bilmem ama burada topluyoruz demişler her sene belli bir miktar. Bakın var. Evet var üzerinde. Yok değil ama hani verim geçen sene de bölgemizde düşüktü. Bu sene de olabilir belki. Ya da buraya tam bakılmadığı için olabilir. Bakın şu iki tane bakın şurada. Ceviz başka da var mı? Evet, yukarıdaki dallarında falan var. Aynen. Evet. Tekrar şöyle bir hafif yukarı çıktım. Göstereyim size. Evet böyle arkadaşlar. Bakın buralarda yani sulanmamış. Bu taraf cevizliğe bakılmamış. Otlardan belli. Bundan temizlenmesi lazım. Budanması gerekiyor belki de. Böyle bir yer. Şimdi kapanışı. Tekrar şöyle ortaya gideyim ki orada çekelim. Evet değerli izleyicilerim, değerli abonelerim, bugün size 5194 metrekare bir cephesi 40 metre kadastrol yola cephe şekilde şurada yukarıda gösterdim onu zaten. Bir cephesi de dereye komşu şekilde dikdörtgen biçiminde harika bir arazi. Bir dönümü cevizlik olan, 4 dönümünde de sulamaya ihtiyaç duyan ne kadar ürün varsa ekebileceğiniz toprağının verimli olduğunu bitki örtüsü yapısından da görebiliyorum. Mevcut üründen de belli zaten. Böyle bir yer tanıttım. Köye 800 metre kapalı sistem suyu olan, Temmuz'un orta ortasında olmamıza rağmen akan böyle aşağıda bir şırıl şırıl akan deresi olan Otomobilinizle rahatlıkla gelebileceğiniz harika bir arazi tanıttım. Açıklama bölümünde fiyatımı göreceksiniz. Gayet uygun. Piyasa fiyatlarıyla karşılaştırabilirsiniz. Buraya 5 dönüm üzeri 194 metrekare fazlalığı olması itibariyle, kadastral yola cephesi olması itibariyle arkadaşlar, yapılacak olan tarımsal faaliyeti de düşünerek ruhsatlı, izinli bir yapı yapma imkanı bulabilirsiniz. Bu tahminde bulunuyorum. Zaten taşıma ruhsatlı bir konteyner, tin house dediğimiz evlerden buraya koyup burada bir yaşam alanı haline dönüştürebileceğinizi tahmin ediyorum. Değerli abonelerim, yeni bir videoda buluşmak üzere. Bu videomuzu izleyip, beğenip, yorum yazıp ayrıca kanalımıza da abone olaraktan desteğinizi sunarsanız çok teşekkür ederim. Yeni bir videoda buluşmak üzere. Hoşçakalın efendim. Selamünaleyküm.